14 Şubat Dünya Saplar Gününüz kutlu olsun ilk önce. Merhabalar efendim. Yeni bir Newer Super Mario DS bölümünden daha size selam olsun. Yeni bir dünya ve yeni bölümlerle Dünya 3-1 sıcı sıcı sıcı. Şimdi elimde bir tane çekiç çiçeği var. Onu kaybetmemek adına. Gerçi zaten kaybetmem de alırsam. Her taraf yemyeşil. Su desem berrak. En azından buraları müsilaj uğramamış diye sevinebiliriz. Lakitu bölümde geliyor muymuş? Ya hocam mantar ne ya? Tam gideceğim boruya atıyor ya. At onu. Güzel. Attığın her spreye ben de karşılık vereceğim. Hadi bakalım. Kötü bir hata yaptığımı düşünüyorum. Son bir tane daha. Gayet güzeldir. Yukarıda yıldız parası dışında bir şey var mı? Muhtemelen var. Şu bulutun süresi bitmeden yetişebilirsem gayet iyi. Yokmuş. Hocam 3. yıldız parası nerede? Tahmin etmiştim var ya böyle bir şey olacağını. Sağa doğru böyle. Hop. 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 100 saniyede yetişirim herhalde. Gel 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 gel. Mantarlık bir durumum yok. Şu aşağıdan gideceğim. 5 yıldız parası karşılığında. Hayda. Elimde zaten bir tane çekiç çiçeği var. Onu da alıp da ateş çiçeği. Neyse al gitsin ya, ne olacak. Bir dakika seni ben bir alt edeceğim de. Abi ölmüyor mu?
Aa, bunlar ölmüyormuş. Tüh, kötü oldu. Bu şeyler çok gıcık ya. Sen daha da gıcıksın. Dur. Allah belanı vermesin. O ne öyle? Ya ben yılan balıklarıyla mı uğraşacağım şimdi? Hocam ben burada acilen bir ateş çiçeğine şu an ihtiyacım var. Allah'ım ne kadar gıcıklar ya. Şunlara zarar verememek de beni ayrı bir derecede gıcık ediyor ya. İkinci yıldız paramı da aldım. Şimdi daha büyük balıklar. Çip çip. Ama bunlar bana sadece dokunmaya mı çalışıyor yoksa yiyor mu? O mor balık gibi. Hiç deneyesim yok. Bunlar zaten boyu erişmiyormuş. Aa! Hop. İşte adam böyle kandırırlar. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Seni öldürmem lazım. Sen geçen sefer beni öldürdüydün de. Gel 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 gel. İntikam alındı. Ya o ya soru işareti biliyor. Ben bölüm bitirdikten sonra niye geliyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Minik mantar olmadan burayı geçme şansı nedir? <laughs> Dokunman yetiyormuş demek. Buradan da muhtemelen minik mantar çıkacak. O yüzden ilk önce şu çekiç çiçeğim gitmeden önce bunu alıyorum. Sonra buradan bir bunu alıyorum. Ki su yüzeyine daha rahat gidebileyim. Şurada da bir herhalde P tuşu çıkacak. Şuradaki boruya girmem için. He, dikenli mikenli diyorsun. Şuradan ilk önce ben hızımı kazanayım şuradan. Güzel bak, şimdiki yardımın oldu. O zaman ben burada tekrar tekrar ölmek istemiyorum. Sonunda ve buralarda gizli bir yer yok. Hocam sizde de küçük bir mantar. Zaten buraya da küçük mantar olmadan geçmek biraz zor olacak gibi.
Güzel. Ana gizli bitiş hem de. O zaman ben buraya önce normal bitireyim. Ondan sonra da şu gizli çıkışa yöneleyim. He, kule bölümü. Böyle bağlı bağlı olunca pek de kule bölümüne benzemiyor. Yani kule bölümü hariç ne varsa ona benziyor. Şöyle Super Mario World'daki gibi yapmaya çalışacaktım da olmadı. <laughs> Sen nesin? Tırtıl. Sana giremiyorum. Sana da giremiyorum. Ben de hiçbir boruya bakmadan gidiyorum ama bakayım sağdan gideyim. Ne olacak? Aynı tarafa çıkıyormuş gerçi. Lan oğlum çıksana şurayı. Ha, küçükleri zaten bana yetiyordu. Şimdi büyükleri de gelmiş. Şimdi yukarıdan da gidiliyor ama sağdan da gidiliyormuş. Önce sağa bakacağım ne varmış diye. Tabii ki de yıldız parası ama ölme ihtimali yüksek.
Senin okuduğun mektebin.
<laughs> Ne yapacağım ben ya? Kendim kaşındım, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Zaten aşağıdan geliyordum. Orada nasıl ölüyorum ben ya? Bu sefer kaplumbağa ateş etmek falan yok. Geçen sefer şöyle yapacaktım. Neylere sebep oldum ya. Ya güçlendirici olsaydı şahsen daha iyiydi ama öteki kaybettiğim canların yerine getirilebilir. Şuradan hızlıca geçip gideyim diyorum da 3. yıldız parasını halen daha bulamadım. Sen nesin lan? Git büyü tırtıl ol gel. Ha, Bowser Junior'ı beklemiyordum şahsen, şaşırdım. Kuleyi tırmanırken daha çok zorlandım ya. Hocam şu aşağıdaki bölümü oynayayım dedim de onu da artık bir sonraki bölümü oynayayım. Kayıt 21 dakika olmuş çünkü. Sonraki bölümlerde görüşme dileğiyle, esen kalın.